Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler. Gününüz güzel, geleceğiniz parlak, huzurlu ve atanmış bir şekilde geçsin inşallah. K P S S Coğrafya genel denemelerimizin beşincisindeyiz. Sırada daha on tane denememiz var. Sınava kadar sizin yanınızda olduğumuzu göstermek adına bu soruları sizinle paylaşmak istiyoruz. Çıkma ihtimali çok yüksek olan sorular olduğunu sınavdan sonra göreceksiniz. Buyurun arkadaşlar, fazla zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Soru bir. E merkezi ile ilgili iki tane bilgi verilmiş, hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar, birinci bilgimiz başlangıç meridyeninin batısındadır. Bunun için boylam değerlerine bakıyoruz. Doğuya doğru artıyorsa doğu, batıya doğru artıyorsa batı yarımkürede olduğunu bilmemiz gerekir. A şıkkında kırk beş altmış, doğuya doğru artmış. B şıkkında otuza kırk beş, doğuya doğru. D şıkkında ona yirmi beş, doğuya doğru. E şıkkında on ikiye yirmi yedi, doğuya doğru arttığı için zaten cevap direktmen çıktı. Yani C şıkkı. otuza kırk beş batıya doğru artmış. Şimdi ikinci önermemize de bakalım, doğru mu yapmışız? Kuzeyinden geçen paralel, güneyinden geçen paralelden daha uzundur. Saygıdeğer dostlarım, güney yarımküredeki bir ülke için geçerli olan bir durumdur bu. Güney yarımkürede olduğunu da enleme bakarak anlayabilirsiniz. Aşağı doğru artması lazım enlem değerlerinin. kırka elli şeklinde aşağı doğru arttığı için cevabımız zaten C olarak çıkıyor diye. Türkiye'nin enlem ve boylam değerleri verilmiş. Sadece bu bilgiye dayanılarak hangisine ulaşılamaz demiş. Yani elimde benim bilgi olarak sadece enlem ve boylam değerleri var. Hangi saat diliminde yer alır? Arkadaşlar, her on beş meridyen bir saat dilimine tekabül ettiğini bildiğimiz için ve saat dilimlerinin boylam ile alakalı olduğunu bildiğimiz için burada boylam değerleri varsa bu bilgiye ulaşabilirim. Kuzeydoğusunun yer şekilleri. Bana verilen harita düz bir renk. Yeryüzü şekillerini ifade eden yükselti basamaklarını gösteren renklendirme yöntemi yok. Dolayısıyla bu konu hakkında hiçbir bilgi sahibi değilim. Yani cevabım büyük ihtimal Bursa. Yaz mevsiminin yaşandığı aylar. Arkadaşlar, Kuzey Yarımküre'de Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, Güney Yarımküre'de Aralık, Ocak, Şubat aylarında yaz mevsimidir. O zaman hangi yarımkürede yer aldığını boylam değerlerinden değil enlem değerlerinden anlarsınız. otuz altıya kırk iki kuzeye doğru arttığı için Kuzey Yarımküre olduğunu ve en sıcak ayın Haziran, Temmuz, Ağustos ayları olduğunu söyleyebilirsiniz. En doğusu ile başlangıç meridyeni arasındaki zaman farkı. Ülkemizin en doğusu kırk beş, başlangıç meridyeni sıfır. Arada kırk beş meridyen var. Bunu dört ile çarptığınızda zaman farkını zaten bulabilirsiniz. Güneş ışınlarını en büyük açıyla aldığı tarih, bu da hangi yarımkürede olmasıyla alakalı. Kuzey yarımkürede olduğu için benim bu ülkem nihayetinde en büyük güneş ışınlarının açısını yirmi bir Haziran tarihi itibariyle aldığımızı söyleyebilirim. Geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıda verilen yer şekillerinin hangileri ha, kimyasal tortu kayaçların çözülmesiyle oluşmuştur? Arkadaşlar, kalker, kaya tuzu, jips ve dolomit kimyasal tortu kayaçlardır. Bunların çözülmesiyle oluşan şekillere biz karstik şekiller diyoruz. Karstik şekiller en küçüğü aşındırma olarak düşündüğünüzde lapya, uvala, polye, obruk şeklinde devam edip mağara, Duden veya dış kısımlarda yani birikim olarak karşımıza ne çıkar? Sarkıt, dikiz, sütun, traverten. Şimdi şöyle bir bakalım. Boğaz vadiler akarsular tarafından oluşturulmuştur. Geç. Delta ovaları da aynı şekilde. Ama polye ovaları karstik şekiller sonrasında oluşan bir aşınımdır arkadaşlar. Tabanı eğer e, suyun gittiği yerler e, tıkanırsa da burada bir tarım alanı ya da bir su birikintisi görme şansımız yüksektir. Burada sadece iki demeniz yeterlidir. Türkiye'nin Alp Himalaya orojenez sisteminde yer alması hangisi üzerinde doğrudan etkili olmuştur? Karasal iklim özelliği. Arkadaşlar karasal iklim özelliği için bir kıvrım kuşağı üzerinde yer almanıza gerek yok ki. Denizden uzak olan her yerde bu özelliği görebilirsiniz. O yüzden bunu almayalım. Tektonik depremlerin yaygın olması. Alp Himalaya kıvrım kuşağı kıtaların birleşim sahalarında olduğu için her zaman aktiftir. Dolayısıyla bu tektonik depremlerin olma ihtimali çok yüksektir, bunu alalım. Ortalama yükseltisinin fazla olması, e, kıvrım dağlar birleşim yeridir. Karşılıklı kıtaların birleşmesiyle ortaya çıkan bir şekildir. Dolayısıyla hali hazırda süregelen bir yükselme de söz konusudur. Bunu da almamız gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız iki ve üçtür. Türkiye haritası üzerinde belli yerler işaretlenmiş. Hangisinde demiş? Vadilerin sular altında kalması sonucunda oluşmuş bir kıyı tipine rastlanılır. Bu kıyı tipinin sen Ria olduğunu bilmen lazım. Yani Ria kıyı tipi akarsu vadi tabanlarının su altında kalmasıyla oluşur ve Türkiye'de üç yer unutmayacaksın. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı ve Güneybatı Anadolu yani Muğla Menteşe dediğimiz yer. Burada o üç yerden sadece iki numara var. Yani İstanbul Boğazı Ria kıyı tipi olarak bilinmektedir. bir numaranın olduğu yerde enine, üç numara Dalmaçya, dört ve beş boyuna kıyı tiplerinin olduğunu da hatırlatmak gerekir. Altıncı soru. Türkiye'de toprak örtüsü kalınlığının eğimle alakalı olduğunu ifade eden bir soru var. Yani dağlık sahalarda kalınlığın az olduğunu, düz sahalarda daha fazla olduğunu söylemiş. E tabii bundaki sebep de eğimli yerlerde yüzeysel akışa geçen toprağın kalınlığı azaltmasıdır. Buna göre aşağıda verilen yerlerin hangisinde toprak örtüsü kalınlığının daha az olması beklenir? Yani sizden daha dağlık, aralarında daha dağlık, daha yüksek eğimli engebeli bir yer istemiş. Çukurova, Ergene Ovası zaten ova, düz yerdir. Bu gibi yerleri aramayın. Ovadır, platodur, bu gibi yerler aranmaz. Bunlar çünkü düz yerlerdir. Çukurova, Ergene Ovası, Çarşamba Ovası gitti. Şanlıurfa Platosu gitti. E Menteşe yöresi. Bildiğiniz üzere Muğla Menteşe yöresi dağlık, sarp kayalıkların olduğu bir yerdir. Yani ne kadar da deniz kenarında olsa fiziki haritada rengi yeşil değildir. Nedir? Kahverengidir. Dağlık bir yerdir. O yüzden cevabımız burada Menteşe yöresi olacaktır. Rüzgarların yönü üzerinde yer şekilleri, basınç merkezlerinin konumu, dünyanın günlük hareketleri etkili olmaktadır. Tabii ki mesela dağların uzanışı rüzgarın yönünü etkileyebilir. Karadeniz'de kuzey sektörlü, Akdeniz'de güney sektörlü, Ege bölgesinde doğu batı sektörlü rüzgarlar hakim iken İç Anadolu bölgesi, Trakya ya da Güneydoğu Anadolu'da etrafı düz olduğu için rüzgar yönü net bir şekilde belli değildir.
Burada bize Çanakkale Boğazı ve çevresindeki rüzgarın hakim yönünü istediği için kafanızda şöyle gözünüzde canlandıracaksınız. Senin bu soruda Türkiye haritasını ya da yeryüzü şekillerini biliyor mu bilmiyor mu şeklinde bir ifadeli sorudur. E sen biliyorsan yaparsın. İstanbul Boğazı kuzeybatı güney Kuzey doğu güneybatı istikametinde bir uzantıya sahiptir. Tabii ki rüzgarın da esme yönü bu şekilde olacaktır. Yani cevap Edirne'dir. sekiz. Karadeniz iklimi Türkiye'de görülen diğer iklim tipleriyle karşılaştırıldığında hangisinde ilk sırada yer alır demiş. Ülkemizde dört tane iklim tipi var arkadaşlar. Karadeniz, Akdeniz, Karasal ve Sert Karasal. Sert Karasal Erzurum, Kars, Ağrı'da, Karasal denizden uzak olan her yerde, her türlü iç kısımda, Karadeniz iklimi Marmara ve Karadeniz kıyılarında, Akdeniz iklimi de diğer kıyı kesimlerde görülen bir iklim türüdür. Karadeniz iklimi yağış miktarı yönünden diğer iklimlerin önünde gelir. Sıcaklık farkı sert karasal iklimde çok daha fazladır. Bulutluluk oranı yine Karadeniz ikliminde çok daha fazla. Çünkü her mevsim yağışlı. Güneşlenme süresi de karasal iklimin Güneydoğu Anadolu'da görülen tipinde daha fazladır. Yani burada bir ve üç numaralı yerler Karadeniz iklimini diğer iklimlere nazaran üstün tutmaktadır. dokuz. Türkiye'de bitki tür ve çeşitliliği çok zengin diyor. Evet, dünyanın önde gelen ülkelerinden birisi. Bu durum üzerinde hangilerinin etkisi vardır şeklinde bir soru. Arkadaşlar bitki çeşidi varsa iklim çeşidi var demektir. Yeryüzü şekli çeşidi fazla demektir. Toprak çeşidi fazla demektir. Çünkü bunlar farklıysa iklim çeşitlidir, bitki örtüsü çeşitlidir. O zaman Türkiye'nin orta kuşakta yer alması bir yılda dört mevsim gördüğüne istinaden e, bitki örtüsü çeşitliliğini arttırmıştır. Bunu alalım. Yer şekillerinin çeşitli olması da aynı şekilde bitki örtüsü çeşitliliğini arttırmıştır. Bunu da alalım. Toprak türleri, kimi toprak asitli, kimisi e, kireçli. E, her toprakta aynı tür bitki yetişmediği için, toprak türü farklı olduğu için iklim ve bitki türü de, iklimi almayalım, bitki türü de farklıdır diyebilirsiniz. Ben olsam üçünü de alırdım çünkü üçü de bir yerde bitki çeşitliliğinin fazla, farklı olmasında etkilidir. Bir Türkiye haritası verilmiş. Ne diyor? Bir yerin kırsal alanlarında ve kentlerinde bulunan nüfus miktarı o yerin ekonomik ve sosyal yapısını yansıtan önemli göstergelerdendir. Ekonomik gelişmelerin fazla olduğu yerlerde kent nüfus oranı kır nüfus oranına göre daha fazladır. Buna göre hangisi ya da hangilerinde kent nüfus oranı daha fazla? Arkadaşlarım Adana-Samsun hattının doğusunda fazla bir kentleşme beklemeyin. Yani çok fazla detaya girmeye gerek yok. Genelde kentleşim oranı Adana-Samsun hattının batısına kaydırılmıştır. Yani oralarda daha fazladır. Burada direkt bir iki deyip zamandan kazanıp sorunuza devam edebilirsiniz. Kentleşme batıla daha fazla diyebilirsiniz. Burada hocam şu hangi kentte, bu kent gelişmiş diye, gelişmemiş miydi diye şeklinde düşmeyin. Zaman kaybetmeyin. Türkiye'de Bolu, Kastamonu, Sinop, Zonguldak, yani tahmin edersiniz Batı Karadeniz'i ifade etmiş. Çevrelerinde yaygın olan ve birkaç mahallenin bir muhtarlıkta yönetildiği kır yerleşmesi nedir? Direkt divan arkadaşlar. Yani bu bilgi sorusu. Divan yerleşmeleri birkaç mahallenin tek muhtarlıkta birleştirilmesiyle oluşmuş bir yerleşme türüdür. Yani bu bilgi sende olması gerekir. Şimdiye kadar bir yıl çalıştın, hocaların anlattığı, sen evde tekrar ettin, gerekirse haritasını çizdin. Aa bu neydi hocam deme diyorsan zaten sınava hazır değilsin.
Bakın bilgileri öğrenin. Ne olursa olsun öğrenin. Haritasını çizin. Kendiniz yapın, kendiniz daha iyi öğrenirsiniz. Mesela kom diyor. Kom genellikle nerededir? Ee, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz, Güneydoğu Anadolu'da. Mezra'da yine aynı şekilde. Oba deyince Torosları düşün, yayla deyince Karadeniz'i düşün. Sadece Karadeniz'i de düşünme. Türkiye'de en yaygın olan geçici yerleşme türüdür. Akdeniz, Ege biliyorsunuz Ö S Y M geçen geçtiğimiz sınavlarda sordu bunu. Genellikle mesire alanı olarak kullanılan, yazın verdiği bunaltıcı havadan kaçmak isteyen insanların çıktığı yerleşme türüdür. E, yaylalar hangisi diye sordu. Orta Toroslar'da cevabımız. Yani her yaylada aynı faaliyet yapılmıyor. Karadeniz'de eğlence ve hayvancılık, Doğu Anadolu, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu sadece hayvancılık. Akdeniz, Ege kıyılarında ise yazın verdiği bunaltıcı havadan kurtulmak amacıyla çıkılan yerleşmelere örnek verilir yaylalar. Mesela Dam dese Ege bölgesini, Divan Mahalle dediğinde Batı Karadeniz'i söyledik. Muğla Menteşe kıyı kısımlarını dediğinde Dalyan yerleşmesi olarak söyleyebilirsiniz. Evet, on iki. Nadas tarımı ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Arkadaşlar nadas bir yıl ekip bir yıl dinlendirme faaliyetidir tarlayı. Bu da kurak ve yarı kurak iklim sahalarında genelde olur. İyi bir yöntem midir? Hayır. Onun yerine yapılmalıdır. Nöbetleşi ekim. Bunu böyle söyledikten sonra. Yıllık yağış miktarının az olduğu yerlerde yapılır. Gayet tabii ki. Karadeniz iklim bölgesinde ihtiyaç duymaz. Neden duysun? Doğru. Çünkü her, her mevsim yağışlı. G A P sonucunda Şanlıurfa'da Nadas'a bırakılan alanlar azalmıştı. E, sulama geldi. Sulama geldiği için de Nadas'a ayırdığın toprak oranı azalacaktır. Üçünü de alırdım ben olsaydım. Türkiye'de coğrafi konum, yer şekilleri, üç tarafının denizlerle çevrili olması gibi özellikler dolayısıyla iklim çeşitliliğinin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum aşağıda verilenlerden hangisini daha az etkiler? Şimdi iklimsel olaylar yeryüzünün üst kısmında gerçekleşen bir olaydır. Ben her zaman buna böyle baktım. Altı ilgilendirmez arkadaşım. Hayvancılık faaliyetleri büyükbaş, küçükbaş, onların yediği çayır, step, bitki örtüsüyle alakalıysa niye hayvancılığı etkilemesin? Etkiler. Tarım ürünü çeşitliliği, iklim çeşitliliği ise tarım ürünü de çeşitli olur. Ulaşım kolay ya da zor olduğu yerler vardır. Geçit vermeyen dağlar vardır. Hani hocam o yeryüzü şekliyle alakalı değil mi diyeceksiniz ama karın uzun süre yerde kalmasını da hesap ettiğimde iklimin de etkili olduğunu söyleyebilirsiniz. Turizm etkinliklerinin de tabii ki iklime göredir. Yani yaz sıcaklığının fazla olduğu, ekvatora yakın olan yerler, her mevsim yağışlı olan yerler, hani turizmin az ya da fazla yapıldığı yer olarak söylüyorum. Tabii onu da etkiler ama maden yerin altında olan bir şeydir. Niye iklim etkilesin? Aman Karadeniz iklimi var, burada bakır çıkacak. Aman Akdeniz iklimi var, o zaman kesinlikle boksit diyemiyorsunuz. E karasal iklimde de petrol diyeyim. Her karasal iklimde petrol mü olur? Olmaz. Devam edelim. Ülkemiz konum özellikleri nedeniyle enerji taşımacılığında önemli bir yere sahiptir. Özellikle Doğu-Batı arasında enerji taşımacılığında bir kilit konumundadır. Evet arkadaşlar, bir tarafımızda parası olan, bir tarafında petrolü, doğalgazı olan ülkeler var. Sen de ortada kalmışsın. İlla ki ondan alacak bir şeyler. Kimin üzerinden geçsin? on kişi üzerinden geçse, on kişiye haraç verse mi daha iyi? Senin üzerinden geçip bir ülkeye haraç verse daha mı iyi? Hani ben haraç olarak diyorum ama Burada vergi olarak düşünebilirsiniz. E tabii geçtiği yerlerde, parçaladığı alanlarda ondan dolayı da zarara karşılamak anlamında belli bir ücret ödediğine göre Türkiye sadece bulunduğu konumdan dolayı jeopolitik olarak bayağı bir gelir elde etmekte. Ha, bu durum dikkate alındığında verilen yerlerden hangisinin enerji kaynaklarının pazarlanmasında ülkemizin etkisi vardır demiş. Orta Doğu yanı başımda tabii ki olacak. Batı Avrupa benden uzakta niye olsun? Yani bu soruda benim yanı başımda olanlar beni etkiler. Kafkasya hemen yanı başımda, Orta Afrika uzağımda. O zaman benim için Orta Doğu ve Kafkasya en çok etkileneceğim ya da etkileyeceğim yerler arasında olacaktır. Seydişehir, Susurluk, Hasan Çelebi, Mazıdağ. Yukarıda gelişiminde madencilik faaliyetlerinin önemli rol oynadığı bazı şehirler verilmiştir. Ha, bunları eşleştir diyor. Hangisi dışta kalacak onu bana söyle. Tamam bakalım. En sevdiğim sorulardan. Seydişehir, Konya Seydişehir arkadaşlar. O zaman burada ne var? Alüminyum var. Diğer adı nedir? Boksit. Minerallerin diğer adlarını mutlaka bilin arkadaşlar. Susurluk nerede? Balıkesir'de. Balıkesir'de ne var? Bor var. Hasan Çelebi. Ee, Sivas Divriği, Malatya Hekimhan, Hasan Çelebi, aklımıza oradan gelsin diye söylüyorum size. Demir var. Mardin Mazıdağ, Urfa Bozova, Adıyaman Bitlis Bingöl, buralarda da fosfat var. E tuzla ilgili herhangi bir şey söylemedik. Cevabımız tuz, o dışarıda kaldı. Harita üzerinde gösterilen yerlerin hangisinin ticaret hacminin diğerlerine göre daha fazla olduğu söylenir. Arkadaşlar çok üzerinde durulacak bir soru değil. Ticaret diyor. İstanbul var şıklarda. Yani başka nereyi ararsın? Burada üç beş saniye içerisinde soruyu çözüp geriye kalan vaktini diğer sorulara ayırman daha mantıklı olacaktır. Bir numara cevabımız. Aşağıda ülkemizin turizm değerlerine ait bilgiler verilmiş. Onları diyor eşleştir, dışta kalanı söyle. Bu tarz sorular güzel sorular arkadaşlar. Keşke böyle gelse. Volkanik kayaç. Bak volkaniği duydun, kayacı duydun, aklına tüf geldi, peri bacaları geldi. Direktmen zaten B şıkkı ile ele. Ele gitsin, fazla zaman harcama. Ondan sonra Bizans İmparatoru tarafından sarayın su ihtiyacını karşılamak. Zaten su ihtiyacı karşılanan bir tek yer var. Yere batan sarnıcı İstanbul. Hemen onu da eledin. Adıyaman ili sınırları. Adıyaman'da ne var ki ya? Adıyaman'da Nemrut Dağı var. Ha, yani Adıyaman'da ne var ki derken yanlış anlamayın. Adıyaman dediğinizde aklınıza Nemrut Dağı gelsin. Ama Nemrut Dağı dediğinizde aklınıza direkt Adıyaman gelmesin. Çünkü Bitlis'te de var arkadaşlar. O yüzden karıştırmayın. Adıyaman Nemrut Dağları. Bakın Nemrut heykeller var. Komagene Kralı'na ait yapılar var orada. Onu da öyle eşleştirdik. Osmanlı Padişahı ikinci Selim tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmış. Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği yapı. O da Selimiye Camii. Hani bazen bilgi bazen yorum içine katabilirsiniz. Çifte Minareli Medrese'den hiç bahsetmedik. Dolayısıyla cevabımız Bursa. Bölge sınırlarıyla alakalı bir bilgi verilmiş. Arkadaşlarım burada anlatmak istediği şu. Bölgelerin sınırları çizilir. Ama bazı bölgeler beşeri sınırlar, bazı bölgeler doğal sınırlardır. Mesela iklim, e, bitki örtüsü, e, dağlık alanlar, ovalık, platoluk alanlar bunlar doğal sınırlardır. E, tarım bölgesi, turizm bölgesi, sanayi bölgesi, ticaret bölgesi, bilmem şu anlaşmaların yapıldığı bölge, Karadeniz Ekonomik İşbirliği bölgesi gibi. Bunlar da beşeridir. Unutmayın, beşeri sınırlar çok daha kısa sürede değişebilir ama doğal sınırların değişmesi çok zordur.
Buna göre diyor aşağıdaki özelliklere göre belirlenmiş bölgelerden hangisinin sınırlarının daha uzun sürede değişmesi oluşabilir, beklenebilir demiş. O zaman doğal bir sınır arayacaksınız. Cevabınız iklim olacaktır. İşlerinde doğal bir sınırdır. Arkadaşlar teşekkür ederim dinlediğiniz için. Gerekli olduğu şekilde açıklamaya çalıştım. Ee, full yaptıysanız size de sizi yetiştirene de helal olsun. bir dört arası yanlışınız varsa az bir tekrar gerekiyor demektir. Ama daha fazla bir yanlış sınavda size sıkıntı yaratabilir. Oturup adam akıllı şu dar vakitte olsa o konuların üzerine eğilmeniz gerekiyor ve tavsiyem özellikle harita. Haritayı çok iyi yapmanız lazım arkadaşlar. Allah'a emanet olun, takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlarım.